Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Car Parking'de hız hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi o zaman lafı uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İlk önce ayarlara geliyoruz tabii ki de. Buradan tuning'e tıklıyoruz. Tuning'den hiçbir şey yapmadan 40 binlik motoru alıyorsunuz. Tabii ben aldım. 40 binlik motor alınca zaten araba 360 HP olacaktır. Ben aldım arkadaşlar. Süspansiyonlarını böyle yapabilirsiniz kafanıza göre ama çok basmayın. Neden olduğunu birazdan göreceksiniz. Şimdi biz girelim oyuna arkadaşlar. City haritasına gireceğiz. Girelim oyunumuza, hilemizi yapalım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan lütfen abone olsanız çok sevinirim. 400 aboneye adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada şimdi yorumlarda söyleyeceksinizdir. Abi niye neden eski sürüm yükledin diye. Canım sıkılıyor arkadaşlar ya. Canım sıkıldıkça eski sürüm yüklüyorum öyle. Arkadaşlar, ilk önce tamirciye gidiyorsunuz. Şöyle gidelim ben. Oyunda kasma var, kusura bakmayın, eski sürüm olduğu için. Videodan da alakası var. Ay, arabaya çarptık. Buradaki tamirciye geliyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Buradan şu down gelecek, bir saniye. Evet, buradan indiriyorsunuz üst demirleri oradaki arabaya. İnmesini bekleyelim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım, daha iyi gözüksün. İn abi, haydi. Evet, indi arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir şey yapacağız. Çıkalım üstünüze. Evet. Buradan yine down'a basıyoruz, arabamızı yukarı çeksin. Down'a bastıktan sonra ne yapıyoruz? Buradan vitesi manuele alıyoruz. Manuelden vitesi sona alıyoruz arkadaşlar, 7'ye. Evet, 7'ye aldıktan sonra gazı köklüyoruz arkadaşlar. Bakın ibre şu an yavaş yavaş geliyor. İbre sonuna gelene kadar basalım. Şu kameramızla bir ayarlayalım arkadaşlar, bir saniye. Evet. Ay, gaza bastık arkadaşlar. İbre sonuna kadar gelsin. Evet, ibre sonuna geldikten sonra hızlıca vitesi manuelden D'ye alıyoruz arkadaşlar. D'ye aldıktan sonra N'ye alıyoruz arkadaşlar, N'ye. Sonra N'ye aldıktan sonra hızlıca manuele atıp vitesi 4'e atıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Sona attık arkadaşlar. N'den manuel aldık. Sonra manuelden tekrar 7'ye aldığımızda böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ibreye vitese attık ama ibre hiç değişmemesi olması lazım yani.
Evet. Şu şimdi ışınlanma yolla ışınlanma tuşuna basacağım. 3, 2, 1, 0 dedim ve arkadaşlar bastım yol işaretini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar milyonlar hızına çıktık yani. Programsız arkadaşlar, yalan yok, hile yok. Bu arada bu yeni sürümde de oluyor arkadaşlar. Bütün sürümde oluyor bu arkadaşlar yani. Videosunda çekmiştim ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gazı elinize çekmenize rağmen bu kadar hıza çıkıyor abi. Üf, ne güzel anladım. Yol işaretine basalım. Kontrol etmeniz birazcık zor. Bakın gördüğünüz gibi kasıyor yani oyun. Kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yol işaretini tekrardan basalım. Oyun çöktü şu an. Sizde çöküyor mu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi milyonlar hızına çıkıyor. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Hız hilemiz bu kadardı. Umarım hız hilemi beğenmişsinizdir. Böyle çılgın videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı kaçırmak istemiyorsanız da aşağıdan zil butonunu açarak attığım her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi ama çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.